Yani gelmiş geçmiş dünya tarihinin en büyük olayıdır diyor Deccal için. Ve bütün peygamberler Deccal'e karşı uyarıyor. Nemrut'a, Firavun'a karşı halkı uyarmamıştır peygamberler. Geçmiş peygamberler. Sadece Deccal'e karşı uyarmıştır. Ve bütün Müslümanlar namaz tesbihatında Deccal ismini geçti miydi ellerini ters çeviriyorlar. Değil mi?
Evet. İnşallah.
Süfyan'dan ve Deccal'den Allah'a sığınıyorlar. Evet. O hadisi bulursan onu göstertebilirsin.
Tamam.
Yani dünya çapında en büyük olaydır diyor. Zaten ortada da ayrıca yani net olay. Yani Firavun'un devrinde birkaç milyon kişi var. En fazlası. Şu an 6,5 milyar insan Deccal'in eline teslim olmuş vaziyette.
Milyon.
Evet.
İmansız oldu, dinsiz oldular. Materyalist, darwinist oldular.
Evet.
Yani bu anlaşılmayacak gibi mi bu?
Değil tabii.
Yaptığı tahribat, daha demin anlattım. 1 milyar insanı katletti Deccal. O devirdeki olan en fazla en fazla 10 bin kişi, 15 bin kişi, 20 bin kişi. Yani hadi olsun olsun da 40-50 bin kişi olsun.
Evet.
Ve fesada uğrattığı insanların sayısı da çok az oluyor. Deccal dünya tarihinin en büyük olayıdır. Görmediklerinden değil, görüyorlar. Ve Bediüzzaman da diyor ki 70 yıl kaldı diyor. Müslümanlık bitiyor diyor. Bakın başka yok. 70 yıl sonra İslam dünyaya hakim olacak. Şimdi bu 70 yıl sonra ne Müslümanlık, ne Hristiyanlık, ne Musevilik, hiçbir din kalmıyor ondan sonra. Bozuluyor. Ve ondan sonra kıyamet 1545'te yani 2120 gibi kıyamet kopacak diyor.
İnşallah.
Bu konuşmayla Müslümanları müthiş uyuşturduğunu farkında mı kardeşimiz? Yani böyle büyük bir olayı örtbas ettiğinin farkında mı? Zannediyorum farkında değil.
Evet.
Bakın diyor ki Mektubat 29. mektup 7. Risale olan 7. kısım sayfa 411-412. Cenab-ı Hak bir dakika zarfında yer ile gök arasındaki alemi bulutlarla doldurup boşalttığı gibi. Hocam diyor ki nasıl olabilir ya diyor bu kadar kısa zamanda diyor. Peygamberimiz diyor 26 yılda yapamadı diyor. Mehdi nasıl yapar bunu diyor. Mehdi peygamberin kumandanı olarak geliyor ve meydana gelen zafer peygamberimizin zaferidir.
İnşallah.
Peygamberimiz mesela bir kumandanına diyor ki git falan yerde mücadele et diyor. O cihadını yaparken peygamberimiz vefat etmiş oluyor. Vefat etmiş oluyor. Haber olmuyor peygamberimiz vefat ettiğini ama o cihadına devam ediyor ve zafer kazanıyor. Bu zafer kimin zaferi olmuş oluyor?
Peygamberimiz.
Peygamberimizin inşallah.
Peygamberimiz zaferi. Ne fark eder? Ha bir saat, ha bir gün, ha 1400 sene. Ne fark eder yani?
İnşallah.
Evet inşallah.
1400 sene sonra peygamberin kumandanı dünya çapında bir zafer kazanıyor.
İnşallah.
Bunu kim söylüyor? Peygamber söylüyor. Sen peygamberi tekzip etmiş oluyorsun. Peygamberin söylediğini mantıksız olduğunu söylüyorsun sen. Yanlış söylüyor diyorsun. Kur'an'ın açıklamaları var. Onları da yanlış diyorsun sen.
Yani bu ona geliyor. Tabii açıkça öyle demiyor ama ona gelir o.
Evet.
Bediüzzaman'ı diyorsan işte bak Bediüzzaman da açıklıyor. Şimdi Bediüzzaman buna cevap veriyor arkadaşımızın konuşmasına. O ne diyordu? 26 senede diyor peygamberin yapamadığını Mehdi'nin kısa sürede nasıl yapacak diyor. Bediüzzaman diyor ki yapar diyor, yapacak diyor.
Allah korusun diyor bir de.
Efendim?
Allah korusun diyor. Peygamber Efendimizin 23-26 sene yapamadığını Mehdi mi yapacak diyor.
Yani bak o da öyle Müslümanların mesela hamiyet damarından yaklaşarak İttihat-ı İslam'ı imkansız hale getirecek bir şey meydana getiriyor. Yani o zaman ne diyecek Müslüman? Ya peygamberin yapamadığını biz mi yapacağız? Şahsı manevi, o zaman şahsı manevi kim oluyoruz biz diyecek adamlar. Değil mi?
Evet.
Ya Mehdi yapamıyor. Peygamber de yapamıyor. Şahsı manevi yapıyor. Şahsı manevi kim oluyor demez mi adam o zaman?
Evet.
Değil mi? Aynı mantığı o zaman şahsı manevi için düşünür adam. Peygamberin yapamadığı şahsı manevi mi yapacak ya der.
Evet.
İnşallah.
İnşallah.
Okuyayım mı hadisi hocam inşallah?
Evet.
Allah Hazreti Adem'i yaratmış olduğu günden bu yana Deccal'in fitnesinden daha büyük bir fitne olmamıştır. Kıyamet Alametleri 8. baskı sayfa 225 hocam.
Berzenci.
Evet.
Bak mesela o da Suyuti'den alıyor.
Evet.
Çok büyük bir İslam alemidir Berzenci. O söylüyor. Bir daha oku hadisi.
Allah Hazreti Adem'i yaratmış olduğu günden bu yana Deccal'in fitnesinden daha büyük bir fitne olmamıştır.
Hocam ne diyor?
Evet.
Yok diyor. Öyle bir şey yok diyor. Firavun, Nemrut'un yaptığı fitneler çok daha küçük önemlidir diyor.
Evet.
Evet.
Deccal önemsizdir diyor. Çok hiçbir önemi yok diyor onlara nazaran diyor. Peki ya Peygamberimiz ne diyor? En büyük fitne Deccal'in fitnesidir diyor.
Evet.
Evet.
Hocamız nereden almış bu fikri? Kendinden almış. Olmaz böyle. Bediüzzaman'dan da almıyor.
İnşallah.
Bak Bediüzzaman ne diyor? Hocamızın o kısa sürede olmaz diyor ya. Bediüzzaman da kısa sürede olur diyor. Açıklıyor şimdi. Mektubatta 411-412. Cenab-ı Hak bir dakika zarfında yer ile gök arasındaki alemi bulutlarla doldurup boşaltır diyor. Bakın bir dakika zarfında. Yer ile gök arasındaki alemi bulutlarla doldurup boşaltır. Hocama göre bu olmuyor işte.
Evet.
Belki olur diyor Bediüzzaman. Kısa sürede olur diyor. Bir saniyede denizin fırtınalarını dindirir diyor. Bakın bir saniyede. Hocama göre bu mümkün değil. Ama Bediüzzaman'ın dediğine göre de uygun olur. Peygamberimize göre de olur. Kur'an'a göre de olur. Ama hocamıza göre olmazmış. Ve bahar içinde bir saatte yaz mevsiminin örneğini meydana getirir Allah diyor. Bak, bahar içinde bir saatte yani serin bir havada bir anda yaz meydana getirir diyor. Bir saatin içinde yapar diyor. Kısa bir sürede. Yazın da diyor, yaz ortamında sıcak havada bir saatte kış fırtınası meydana getirir diyor. Bir saatin içinde oluşur diyor.
Evet inşallah.
Ya kış kıyamet olur ortalık diyor bir anda. Soğuk olur diyor.
Yani bu kısa sürede olma olayı, kısa sürede meydana gelme olayı, İslam'ın kısa sürede dünya hakimiyetinin adetullah'a uygun olduğunu, Allah'ın zaten böyle bir kanunu olduğunu, bu kanunlardan örnekler vererek Bediüzzaman anlatıyor.
İnşallah.
Bunu yapan diyor, bunları icat eden Kadir-i Zülcelal, her şeye kadir olan Allah, Hazreti Mehdi Aleyhisselam ile de İslam alemi üzerindeki zulüm ve karanlığı dağıtabilir. Yani şu andaki zulüm ve karanlığı dağıtabilir. Hocama göre nedir? O da dağıtamaz diyor. Yapamaz diyor. Peygamberin yapamadığını o yapamaz diyor. Peygamber ne diyor? Yapar benim diyor evladım. Yapacak diyor. Benim kumandanım yapacak. Bediüzzaman da yapacak diyor. Hocam da yapamaz diyor. Dağıtabilir. Ve vaat etmiştir diyor. Kim vaat etmiş? Allah vaat etmiş. Kadir-i Zülcelal. Allah vaat etmiş. Vaat etmiştir. Vaadini elbette yapacaktır diyor. Hocam da elbette yapmayacaktır diyor.
Evet.
E kardeşim şimdi bu ne demek bu? Ya Müslüman bir insan eğer Risale-i Nur Külliyatı'nda okuyorsa, ona da tabi ise, hadisleri okuyup ona tabi oluyorsa, Kur'an'ı okuyup ona tabi olsa, Kur'an'dan, hadisten veya Risale-i Nur'dan örnek vermesi gerekir. Kendi kafasına göre konuştun mu işte böyle olur.
Evet.